Evet.
Bakınız. Oysa bir mahkemede o zaman e, Sayın Yılmaz Özdil'in bir benzetmesi vardı. E, uçağın da nerede ineceğine herhalde e, toplanalım biz karar verelim. Geminin nerede bağlanacağına biz karar verelim diyordu.
Hı hı.
Çok e, hoş bir yazıydı o, anımsıyorum. Şimdi tek gerekçe toplumsal değişimin mahkemeye yansıtılması. Oysa bir mahkemede olması gereken Sayın Pamir aslında bir tek şey vardır. Yani biz e, bütün toplum kesimlerini bir mahkemenin yansıtması gerektiği fikrine asla katılmıyoruz.
Hı hı.
Öyle bir demokratik meşruiyet gereksinimi yoktur Türk yargıçlarının. Hı hı. Türk yargıçları anayasanın verdiği yetkiyle Türk ulusu adına e, yargı yetkisini kullanırlar. İlla her toplum kesiminden bir temsilciniz olması gerekmiyor. Bir tek şey vardır mahkemede olması gereken, o da evrensel hukuktur. Değişiklikte esas alınan hukukun üstünlüğü değil, biz onu görüyoruz.
Hı hı.
Tamamen siyasal beklentiler almış. Bu değişiklikte de, kriter olarak o alınmış. Şimdi bakalım Anayasa Mahkemesi'ne, çok doğru tespitleriniz. E, e, meclis, e, meclisten iki Sayıştay'dan bir avukat olmak üzere ve salt çoğunlukla, hep salt çoğunlukla seçiliyor.
Evet. Evet.
Bakın e, Avrupa'nın demokrasisinin, Avrupa standartlarının ortalaması bize getiriliyor ve e, uygulanmaya çalışılıyor. Avrupa'nın ortalama ölçütleri deniyor. Avrupa'nın hiçbir ülkesinde salt çoğunlukla bu tür özel mahkemeler, önemli yapılanmalarda asla salt çoğunlukla üye belirlemesi yapılmaz. Hep nitelikli çoğunluk aranır. Beşte üç aranır, üçte iki aranır. Asla. Neden? Çünkü uzlaşma zemini aranır.
Tabii bir taraftan da şöyle bakıldığı zaman yine bir tersten soru sorayım.
Uzlaşma esastır.
Sonuçta her zaman iktidarda AK Parti olacak diye bir şey yok.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez.
Şimdi sorular öyle de geliyor tabii, haliyle sizi destekleyenler de var. E, haliyle çok alışık olduğunuz e, ters cevaplar e, ya da sorular soranlar da var. Bugün iktidarda C H P olsaydı Ülker Hanım'ın tavrı farklı mı olacaktı diye düşünüyor soranlar var.
Hiç fark etmez. Hiç fark etmez. Hiç, hatta bir siyasal iktidar temsilcisi, kim olduğunu anımsamıyorum. Lütfen e, bağışlayınız, anımsamıyorum. Dedi ki ya C H P ya da işte e, muhalefet partileri neden karşı çıkıyorlar buna? Yani bugün bizimse yargı, yarın sizin olacaktır.
Hı hı. Evet.
Ben diyorum ki bakın, sözümün başında da bunu söyledim, sonunda da bunu söylerim, sonuna kadar bunu söyleyeceğim. Biz kimsenin yargıcı olmak istemiyoruz.
Hı hı.
Ne C H P'nin, ne M H P'nin, ne adı ne olursa olsun herhangi bir siyasal iktidarın.
Ama demin de dediniz ki bugün de bağımlı bir yar-, yarı bağımlı bir yargı vardı dediniz.
Yarı bağımlı. Evet, tam, tam bağımsız bir yargı olması için biz mücadele vermek bizim onurumuzdur, namusumuzdur bir yargıç derneği olarak. Bunu yapmak durumundayız. Bir yargıç derneğinin varlık nedenidir bu. Bu bizim yetkimizdir aynı zamanda, hakkımız olduğu kadar. Elbette yargı bağımsız olduğu, yani etkilerden bağımsız olduğu takdirde yargıcın içsel tarafsızlığının sağlanması mümkündür. Siz sürekli siyasal iktidar tarafından alkışlanan yargı kararlarının toplumda ne tür bir etki yaratacağını düşünürsünüz Balçiçek Hanım? O yargı kararına toplum kesimleri saygı duyarlar mı? İktidarın yargıcı demezler mi? Siz Sürekli karşılıklı olarak bizi alkışlayan bir, bir, bir iktidar düşünebiliyor musunuz? Yani bu, bunu içinizde sindirebilir misiniz yargıç olarak? Hayır, hangi siyasal iktidar gelirse gelsin.
Peki sürekli kavga eden iktidar doğru mudur?
Hiç fark etmez.
Ya ikisi de normal değilmiş gibi bir.
Bu iktidarın sorunudur, bu siyasal iktidarın sorunudur. Eğer siz demokrasiyi, erkler ayrılığını, hukuk devletini, yani bunlar şu demektir: yargının denetim mekanizması olduğu gerçeğini, yargının sizin, sizin itici gücünüz değil, sizi sürekli, yargının ayrı bir dişli olduğu gerçeğini kabul etmelisiniz. Yargı, yasama, yürütme ayrı dişlilerdir bunlar Sayın Pamir. Yargı o dişlilerden birisini sürekli itmek için onun itici güç, gücü olmak durumunda değildir. Ben bir yargıç olarak bunu kabul edemem. Herhangi bir siyasal iktidarın itici gücü olamam. C H P'nin de olamam. Beni, beni bir partinin arka bahçesi olarak gösterenleri şiddetle kınarım. Çünkü ben bağımsız, bağımsız olmak istiyorum. Kararlarımda bağımsız, evrensel hukuktur. Benim bağlı olduğum, ben bir tek şeyin hizmetkarıyım. Ne bir partinin ne bir siyasal iktidarın hizmetkarı olamam. Majestelerine biat edemem ben.
Peki.
Ben, ben sadece hukukun hizmetkarı olabilirim.
Kuşkusuz zaten olması gereken de odur.
Evet.
Keşke hep olsa da hani yarı bağımlı yargıdan bahsetmesek.
Bunu,
Demin kast sistemini Hı hı.
yani herhangi bir siyasal iktidar dediğiniz çok doğru. Burada bakıyoruz, herhangi bir siyasal iktidarın yargısı yaratılıyor.
Ha, şimdi oradan devam edelim.
Herhangi bir siyasal iktidarın. Ama bu bugün bizim tanıdığımız ve YARSAV olarak dört yıldır sadece bu siyasal iktidarla biz e, tanışıyoruz.
Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin mevcut yapısının değişmesi gerekir mi sizce?
Mevcut yapısının daha geniş tabana yayılması gibi bir söyleme katılmıyoruz kesinlikle.
Peki.
Yani sayının artırılması falan gerektiği konusunda yedi kişiden de oluşabilir, beş kişiden de oluşabilir.
Fark etmez mi?
O hayır, fark etmez. Önemli olan tamamen siyasal iktidarın etkisinden arınmış olmasıdır. Ama bugün bakıyoruz, sayıyı artırmışsınız. Ne fark edecek? Sayıştay'ın yapısıyla ilgili sizin bir kuşkunuz var mı? Yürütme ağırlıklı mıdır, değil midir? Hı hı. Toplumun hangi kesimine sorsanız Sayıştay yürütmenin etkisindedir diyecektir.
Bu aynı soruyu Osman Can'a sordum. Belki o bölümü dinle, dinleyebilmişsinizdir. Ee, Sayıştay'ın daha hani hükümet yanlısı olduğunu, yok keza öyle söyledim. Şöyle bir cevap geldi. Danıştay ve Yargıtay'ın kararları daha çok siyasi midir değil midir diye tartışılır. Sayıştay'ın hangi kararının e, tartışıldığı?
Sayıştay bir yargısal kurum, kurum değil zaten.
Evet.
Yani bir elbette yargısal bir kurum değil Sayıştay.
Böyle bir cevap aldık. Hı hı.
Sayıştay bir denetim mekanizması. E, ne, neyi denetlediğini şimdi uzun uzun anlatıp vakit e, harcamak istemiyorum ama e, bir kere e, yürütme ağırlıklıdır yapısı.
Evet. Hı hı.
Çünkü seçim sistemini gayet iyi biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi bir avukat var. Baro başkanlarının üçer adayı arasından seçilecek. Tabii hani demokratikleşme, e, Avrupa ölçütleri diyoruz. Peki neden Barolar Birliği devre dışı bırakılmış bugün burada? Tabii onun da sorulması gerekir. Neden Barolar Birliği? Neden otuz bin üyesi olan bir baro ile otuz üyesi olan baro eşdeğer sayılmış burada.
Hı hı.
Tabii onu da sormak gerekir. Yani otuz üyesi olan bir baro başkanının e, aday belirlemesiyle otuz bin üyesi olan bir baro başkanının aday belirlemesi eşit tutulmuş.
Hı hı.
Yani bu mudur demokratikleşme?
Hı hı.
Hani demokratik meşruiyet diyoruz ya, bu mudur? Şimdi bakınız, bunlar salt çoğunlukla seçiliyor.
Evet.
Salt çoğunlukla seçim şu anlama gelir Balçiçek Hanım. Salt çoğunlukla seçim bir partinin seçimi demektir. Başka hiçbir anlama gelmez.
Hı hı.
Yani bir o gün e, mecliste, mecliste olması gereken,
Olması gereken yapı neydi sizce? Ne olması gerekiyordu? Ya, e, mutlaka YARSAV'ın da böyle çalışmaları vardır diye düşünüyorum.
şimdi biz hep söyledik, yargı yargıya bırakılmalıdır.
Hı.
Yargıya böyle baştan peşinen güvensizlik. Şimdi biz başka bir ülkeden mi geldik diye hep soruyorum ben. Yani bir, biz bu toplumun insanları değil miyiz? Biz, <laughs> biz küçük ilçelerden toparlandık, büyük e, merkezlerde ailelerimizin fedakarlıklarıyla e, hukuk fakültelerini bitirdik ve yargıç olduk.
Hı hı.
Yani ne farkımız var bizim?
Hı hı.
E, bu toplum kesimlerinden nasıl biz hani kastız, biz başkayız, biz e, oligarşik yapıyız. Bunu nasıl, ne hakla söyleyebilirler?
Hı hı.
Benim kadar, bizim kadar bu ülkenin her bölgesinde, her yerinde hep söylüyorum, yan gelip yatmadan çalışan insanlar mıdır? Bize hangi cüretle, hangi cüretle biz sizi seçeceğiz, biz sizi seçe, seçeceğiz derler ve kriminal yapı diyorum size, altı yüze yakın.
Hı hı. Hı, şimdi o da çok ağır bir suçlama değil mi?
altı yüz, hayır, hayır, kriminal demek suç dosyası demektir.
Değil mi? Hı.
Yani suçla ilişkilendirmek demektir.
Ee, vekiller hakkında altı yüz küsur.
Suçlama değil, bu bir gerçek değil, bu bir tespittir Balçiçek Hanım.
Evet.
Yani altı yüz civarında dokunulmazlık dosyası var. Bakınız ilerleme raporlarını önünüze koydum.
Evet. Evet.
Dokunulmazlıklarla ilgili herhangi bir işlem yapılmamıştır diyor. Dokunulmazlıklar Avrupa'da örneği görülmeyen bir dokunulmazlık yapısı var bizde.
Hı hı. Hı hı.
Yani kürsü dokunulmazlığından ibaret değil.
Yani sizin bir isyanınızı hatırlıyorum.
Şimdi
Kriminal insanlar yargıç seçecekler diyorsunuz.
yar, kendi yargıcını, kendi yargıcını, kendisi yargılanıp aklanmamış insanların seçmeye tırnak içinde cüret değil midir seçmesi?
Hı hı. Hı hı.
Cüret değil midir bu? Yani siz aklanmayı, aklanmaktan kaçıyorsunuz. Kendi dokunulmazlıklarınıza dokunulmazlık katıyorsunuz. Kendi geçici on beşinci maddenizi yaratıyorsunuz bu yapıyla. Çünkü kendi yargınızı yaratarak kendinizi dokunulmaz kılıyorsunuz. Hani geçici on beşinci maddeyi kaldırıyorsunuz birileri için ya.
Evet.
Niçin kendiniz için yeni bir geçici on beşinci maddeyi yaratarak kendinizi dokunulmaz ve sorumsuz kılıyorsunuz? Şimdi ben o, o noktada elbette cüret derim buna.
Hı hı.
Kimsenin bize o, o noktada ders vermeye hakkı yok diye düşünüyorum. Siz dokunulmazlıkları kaldırmıyorsunuz ama kendi yargıcımı ben kendim seçerim diyorsunuz. Ben seçeceğim, ileride beni yargılayacak, yargılama olasılığı olan yargıcı diyorsunuz.
Hı hı.
Elbette kabul edilemez.
Peki. Şimdi bir, birkaç not almışım sizin söylemlerinizden. Aslında e, zaman zaman e, değindik ama mesela diyorsunuz ki e, özel seçilmiş savcıların şikayetlere rağmen Adalet Bakanı izin vermediği için işlem yapılmaması.
Az önce söyledim.
Evet.
Az önce söyledim.
Şimdi bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Şimdi e, Yargıda da başka türlü kriz oldu. Yani kriz olduğu kesin zaten. E, artık bu kutuplaşma mı, siz nasıl tanımlarsınız bilmiyorum ama izleyicilerden de özellikle e, vatandaştan da gelen soru şu. Kime inanacağımızı şaşırdık. Çünkü bu en son Erzincan, Erzurum'da da oldu. E, gerçekten de e, hukuksal açıdan her türlü detayı e, izleyicinin, vatandaşın bilmesi ya da normal kişinin bilmesi mümkün değil. Yani biri çıkıyor bir açıklama yapıyor, diğeri çıkıyor başka bir açıklama yapıyor. Korkunç da bir kriz ortamı var.
Peki e, şöyle bir e, yanıtla ben e, soruya yanıt vermeye başlayacağım.
Buyurun.
Hani bir vesayetten söz ediyorlar, yargı vesayetinden söz ediliyor bu ülkede.
Evet.
Şimdi e, yargı vesayetinin nereden başladığını lütfen bir bak, ben yurttaşlarımızın dikkatini çekmek istiyorum. Son dört beş yıldır neden H S Y K sürekli kilitleniyor dersiniz? Neden yedi kişilik H S Y K'dan hiçbir karar çıkmıyor? Her karar bir krize dönüşüyor. Her kararname bir krize dönüşüyor. Şimdi iki kişinin yargıyı nasıl kilitlediğini görüyoruz Sayın Pamir.
Hı hı.
Yani iki ve evet, Adalet Bakanı ve Müsteşarının gücünü görebiliyor musunuz?
Adalet Bakanı ve Müsteşar'dan bahsediyorum.
Nasıl bir gücü olduğunu görebiliyor musunuz? Çünkü yetkilerle, sonsuz sınırsız yetkilerle donatılmışlar. Çünkü H S Y K bugün bugün katmerli hale gelen çifte teftiş sistemi Adalet Bakanı'na ait, e, bütçe ona e, ait, e, sekreterya Personel Genel Müdürlüğü eliyle ona ait, hafızası yok.
Adalet Bakanı bu konuyla ilgili açıklamaları hakkında ne diyorsunuz? Özellikle H S Y K'yı hedef alan e, açıklamaları için.
Kendi yörüngesinde olmayan bir yapıyı, bütün yapıları hedef alıyorlar. Şimdi TÜSİAD'ı bana hatırlatmayın lütfen. Yani e, YARSAV'a karşı saldırıları tekrar tekrar konuşmayalım burada.
Evet.
Siz farklı düşünen herkese saldırıyorsunuz. Orada yüksek yargıçlar, seçilmiş yargıçlar belki daha önce olmadığı biçimde kendi haklarına sahip çıkmışlardır. Yani yürütmenin yörüngesine girmemek için direnmiş olabilirler. O nedenle de e, yaramaz çocuk muamelesi görmüşlerdir. Siz e, işte bana müdahale ediyorsunuz. Kim kime müdahale ediyor? Şimdi Yüksek Kurul'un yetkisinde olan kararname çıkarma Yüksek Kurul'un yetkisindedir. Adalet Bakanı'nın böyle bir yetkisi yoktur. Yüksek Kurul çıkartır kararnameyi. Bakanlık taslak hazırlar. Çünkü sekreteryası yoktur kurulun. Ne getirirse onun geçmesine alışmışlar anladığımız kadarıyla. Ama bu kez hayır, biz de inisiyatif kullanacağız ki kullanmak durumundayız denildiğinde anladığımız kadarıyla, yani yörünge dışına çıkıldığında, siyasal iktidarın yörüngesine uygun hareket edilmediğinde işte kriz denilen şey orada. Ve krizlerden beslenildiği de anlaşılıyor. Yani bir kriz olsun ki biz yargıya karşı bunu kullanalım. Bakın yargı izin vermiyor diyelim ve yargıyı dönüştürmek için kendimizce, kendi yedeğimizi almak için de gerekçelerimizi, zeminimizi oluşturalım. Olay budur.
Peki bunlar iyi mi dönüyor? Yani sonuçta bu krizler Besleniyor bir şekilde krizden diyorsunuz. Yani iyi dönüşümü alınıyor bu krizden sonra.
Evet, krizler besleniyor. Bu, bu krizlerden besleniyor siyasal iktidar, öyle görüyoruz. İşte yani bir takım krizler yaratılıyor. İşte yaş krizi yaratılıyor, işte e, katsayı krizi yaratılıyor, bir takım krizler yaratılıyor, kararname krizi yaratılıyor ve ardından hep dönülüp şu söyleniyor. Yargıdır bunun nedeni. Bütün kötülüklerin kaynağı yargıdır. O zaman biz yargıyı değiştirmek de bizim boynumuzun borcudur deniliyor. Yani bu şekilde zemin hazırlanıyor. Bakın şunu da söylemek istiyorum, bunu söylemeden geçemeyeceğim. Hani kişisel verilerin işlenmesi olayı var.
Bu fişlenme diye.
Bu fişler